Neyi baba?
Sen ya da Nazar işte ya da Ekin silahları kalelere niye söylediniz? Onların sana yaptığını unuttun mu?
Baba.
Sözümü kesme.
Cemil bir yanlışın vardır.
Kesme dedim. Ne oldu şimdi? O Tahir iti benim bütün malımı denizin dibine gönderdi. Bugünden beri kendimi toparlayamayırım. Sabah çıkıp gecenin bir körü geliyorum. Neden diye sordunuz mu? Yok. Sonuç ne oldu peki? Vedat'a el açtık. İyi de. İyi. Kaleleri kurtardınız belki. Ama beni batırdınız. İyi mi oldu? Afiyet olsun.
Yaptınız mı öyle bir şey?